Usta TV ekranlarından herkese merhaba, ben Tümer Ferhatoğlu. Mesleğe yeni başlayan elektrikçi ve elektronikçi dostlarımız için çok pratik, çok kolay bir yol göstereceğim. Tabii ki soğuk lehim nasıl giderilirle ilgili. Bu tekniği ben yıllardır uyguluyorum, memnunum. Sizlere de tavsiye ederim. Bakalım siz memnun kalacak mısınız? Şimdi bir izleyelim, görelim. Lütfen telefonunuzun sesini açın ve gözlerinizi dört açın. İlk önce bir miktar pasta veriyoruz. Kaliteli bir pasta olmasına çok önem göstermek gerekiyor. Fazlasını zaten selülozik tinerle rahat rahat temizleyebiliriz. Onun için çok sıkıntı değil. Evet, pastayı verdik. Kullanacağımız lehim telini en üst kısımda, yani soğuk lehim olduğunu düşündüğümüz yerden şu şekilde bol bir miktar buraya böyle boca ediyoruz. Bacaklar böyle birleşir diye korkmayın. Lehim verdikçe bu böyle yer çekiminin etkisiyle aşağı doğru kayacaktır. Eğer düzgün ısıtmazsanız ve orada bayat bir lehim olursa evet birleşir. Ama yeni lehim, böyle taze lehim verdiğinizde aşağı doğru akacaktır. Ve soğuk lehim, yani taze lehim oradaki bacağı doldurdukça soğuk lehim de bu şekilde böyle aşağı doğru kendini bırakacak. Yani benim şimdiye kadar bulduğum en pratik, en kolay yolu bu. Bu işin. Normalde yapılan lehim pompasıyla bunları emdirip tek tek, bazen lehim emdirme teli falan da kullanan var ama bunlar çok, yani şöyle yüzlerce bacak düşündüğünüz zaman, daha entegrelere girmedik mesela. Yüzlerce bacak düşündüğünüzde bu tam bir eziyet. Buraya lehim verirken kesinlikle elinizi korkak alıştırmayın. Çünkü bunu yapmazsanız buradaki lehimler, zaten soğuk lehimler düzelmeyecektir.
Evet. Bakın hiçbir bacak hiçbir şekilde birleşmedi. Bunun da dediğim gibi yer çekiminin etkisi çok burada. Örneğin şuradaki bacakları da yapalım. Hemen en başta yaptığımız gibi bir miktar pasta, şöyle her derde deva. Öyle pasta kullanana falan amatör varsın desinler. Siz takılmayın öyle şeylere. Onlar diye dursun. Biz işimize bakalım. Şöyle açı değiştirelim biraz. Mesleğe yeni başlayan arkadaşların en zorlandığı konulardan bir tanesi bu. Kusura bakmayın, böyle amatör bir çekim gibi oldu. Evet. Spontane gelişen bir olay olduğu için. Şöyle lehimi bolca verdik. Evet, ilk bacak bakın lehim tuttu. Şimdi iyice lehime doyurduk. Bakın en baştaki bacak bırakmasını bekleyin. Şöyle yavaş yavaş sürtün. Evet bakın. Zaten lehime doyduğunda kendisi bırakacaktır onu. Eğer bırakmıyorsa hemen taze lehim verin. Bakın ışıl ışıl çıktı ve hiçbir bacakta artık birleşik değil. Hemen alt katmana geçelim. Bu arada havyanızın güçlü olması lazım. Eğer yüzey alanı geniş olursa lehimleyeceğiniz bölgenin ya da böyle tazeleyeceğiniz bölgenin kesinlikle sıkıntı çıkartacaktır. 30 wattlık havya falan. Vallahi bana kalsa 200 wattlık olsun da. Bu kullandığım havya indüksiyonlu bir havya. Yani bir elektronikçinin kullanabileceği en mükemmel havya denilebilir. Bakın nasıl bırakıyor hemen kendini.
Şimdi kartımızı bir temizleyelim bakalım ne yapmışız. Yine şöyle lehimin aktığı yöne doğru eğer temizlik yaparsanız daha güzel olur. Çünkü bunu böyle fırçaladığınız zaman yani sonuçta kirler orada kalıyor. Yani kir demeyeyim, daha doğrusu pasta. Lehim pastası orada kalacak. Bazen öyle hassas devreler vardır ki örneğin elektronik yani logic kapılar ya da mikro işlemci tarzı şeyler, pastanın içerisindeki o kirler kalır. Metal tozları vesaireler iletkenlik yapar. Yemin ediyorum böyle usta meletir günlerce uykularınız kaçar. Bakalım. Hey maşallah be, ışıl ışıl olmuş. Valla lehimler de gayet düzgün olmuş. Bu sanırım mesleğe yeni başlayan arkadaşlarımız için yeterli bir bilgi olur bu konuda. Evet. Soğuk lehimleri görüyorsunuz. Gayet mat. Bunlar ya kalitesiz ya ne bileyim zaman içerisinde bozulmuş. Başına bir işler gelmiş. Parlak olanlar en son damlayanlardır. İlk damlayanlar şu mat olanlar. Çünkü onlardaki soğuk lehim miktarı çok daha fazla. Yani kalitesiz lehim miktarı. Sonlara doğru iyice parlaklaşır bu. Eğer bu olmuyorsa büyük ihtimalle ya ekipmanınızda sıkıntı vardır ya da yeterince lehim vermiyorsunuzdur. Yani lehimden korkmayın, lehim verin. Sorun olmaz yani. En fazla ne olur? Şurada biraz daha fazla lehim olur. Ama önemli olan cihazı çalıştırabilmek tabii ki. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olabilmişizdir. Bizi desteklemek için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bir de sosyal mecralarda bizleri paylaşırsanız çok çok daha fazla elektronikçi ve elektrikçi dostlarımıza ulaşabiliriz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.